Merhaba arkadaşlar. Bugün çok başarılı bir tripod inceleyeceğiz. Bana göre fiyat performans olarak aşırı iyi. Az sonra sebebini anlayacaksınız zaten. İnceleyeceğimiz modelin adına bakmam lazım. K&F Concept S210 diye bir model. Hızlıca internetten bakıp söylenecek şeyleri söyleyeyim. 10 kiloluk bir taşıma kapasitesi var. Tripod halinde, yani 3 bacaklı halinde 231 santime kadar yükselebiliyor. Monopod olarak kullandığınızda da 240 santime kadar yükselebiliyor. Monopod olarak katlandığında da 50 santim, tripod olarak katlandığında da 50 santimlik de kapalı ebatı var. Böyle bir çantayla geliyor başlangıçta. Ben çantayı çok beğendim. Kenarlarında sünger dolgular var. Gayet tatlı, gayet rahat taşınabilir. Şöyle bir omuz asma tarafı da var. Bunun kayışı da geliyor çantanın içinden. Ancak ben şöyle elde taşımayı tercih eden taraftayım. Şimdi çantayı açtığımızda bize bir tripod, bir de şöyle ek bir aparat geliyor. Bu biraz demonte geliyor. İşte boru takılmamış halde oluyor. Şurada vida olmuyor. Ben tabii denemek için bunları taktım. Genel olarak tripod gayet temiz, gayet şık, alüminyumdan yapılmış bir şey ama alaşımı çok kalitesiz hissettirmiyor açıkçası. Benim için şöyle ilk bakışta en tatlı detaylardan biri, bazı tripodlar zemine iğneyle bağlanır, bazılarında kauçuk ayak vardır. Bunda ikisi birden var. Ayağı geriye doğru çektiğinizde toprak zemine iyi oturmasını sağlayan bir çivi çıkıyor. Bunu açtığınızda da her zeminde kullanabileceğiniz güzel kauçuk bir ayağa dönüşüyor. Şimdi tripodu kurarken şunu yapıyoruz. Alıyoruz. Çıt. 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 Bu tırnaklar yerine oturuyor zaten. Şöyle yaptığınızda artık ayakta durabilen bir tripoda sahip oluyorsunuz. Şunu şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz üzere gayet kompakt, gayet tatlı bir şey. Bir ball head de geliyor. Bu bir fotoğraf kafası, video kafası değil yani, öyle hidrolik falan esprileri yok. Şöyle dönebiliyor pan ve tilt hareketleri için. Şöyle de bir oynar başlığımız var. Buradan kıstırdığımızda da güzel sabitleniyor. Kamerayı iyi tutuyor bu arada bu bölüm. Birazcık ondan endişelenmiştim. Sonuç olarak ucuz ekipmanları taşımıyorlar ama herhangi bir sorun yaratmadı. Gayet güzel, gayet sıkı tutuyor kamerayı. Şimdi bu bölümü şuradan yükseltebiliyoruz. Şöyle. Aynı zamanda bir kademesi daha var. O da tatlı bir özellik. Şöyle. Şöyle ekstra uzatabiliyoruz. Aynı zamanda benim için ya da bu tip işlerle uğraşan insanlar için en güzel özelliklerinden biri, bunu komple çıkartıp ters takabiliyoruz.
Bu vida sistemleri çok başarısız değil, güzel sıkı tutuyorlar. Bu ters çevirme de bize ne sağlıyor aslında? Zemine çok daha yakın açılarda kontrollü fotoğraflar çekebilmemizi sağlıyor. Tabii ki bunu video için de kullanabilirsiniz. Ama videoda eğer bir pan hareketi, tilt hareketi yapmak istiyorsanız birazcık daha zor olur. Bir kolla, bir hidrolik sistemle kontrol etmektense. Bu şekilde kameramızı buraya yerleştirerek istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Bunu bu şekilde yerleştirdikten sonra şöyle takılan bir aparatı var. Şöyle bunu buraya takıyoruz. Bunu vidalıyoruz. Bu sayede ağırlık ekleyerek, işte alt taraf burada, kafa buradaysa örnek veriyorum. Ağırlık ekleyerek daha dengeli bir hale de getirebiliyoruz tripodu. Şimdi şunu şuradan söküyorum. Monopod olarak kullanmak istiyorsak da bir bacağı çıkartıyoruz. Ardından bu çıkarttığımız bacağı alıp şuraya takıyoruz. Özellikle düğün vesaire gibi işlerde mesela çekim yapıyorken monopod çok verimli bir araç oluyor. Ağırlığı zemine taşıtıyorsunuz, istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz üzerindeki kamerayı. O noktada monopod çok iyi bir araç bana göre ya da işte çok yüksekten, çok uç bir noktadan bir şey almak istiyorsunuz ya da mikrofon taşımak için bile bir boom kolu olarak kullanılabilecek bir şey. Bir tripodun yanında ekstra bir de monopod geliyor olması bence güzel bir özellik. Asıl zaten fiyat performans konusunda beni en çok heveslendiren şeylerden biri bu oldu. Çünkü zaten bu tripodun neredeyse aynı fiyatına bu klasmanda bir monopod alınıyor. O yüzden hani her türlü parasının karşılığını veriyor diyebilirim. Şimdi monopod işlevimiz var, tripod işlevimiz var. Bir de deve boynu olarak kullanabiliyoruz. Hemen bağlantılarını geri toplayayım. Deve boynu olarak kullanmak için şu ball head'i çıkartıyoruz. Ondan sonra şu parçaya bu deve boynu aparatı için olan parçayı takıyoruz. Çok fazla kuvvet uygulayıp sıkmanıza gerek yok. Vidalama sistemlerini güzel yapmışlar. Tutuyor. Herhangi bir sorun yaratmıyor. Ondan sonra deve boynunun şuradaki parçasına şunu taktık. Birazcık sıkalım. Ne olur ne olmaz. Evet. Şimdi şu şekilde duruyor. Bunu aldık. Tripodun normal bölümüne taktığımızda artık bir deve boynu tripodumuz var. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Gözünüze çok güvenli gelmemiş olabilir. Bunun için şöyle güzel bir olay yapmış. KF konsept diyeyim. Normalde çok basit bir mantık üzerinden gidersek ağırlık merkezini bizim buraya çok yüksek bir şekilde atmamız bunun devrilmesine sebep olacak bir şey. Çünkü direkt altında bir şey desteklemiyor. Şurada tırnaklar var. Bu tırnağı açtım. Şöyle yaptım. Ondan sonra da buradan tripodun ayağını uzattım.
Açısını dengeye getirdim. Artık burayı daha iyi destekliyor. Yani şu hat üzerinden bakarsanız daha dengeli, daha stabil duruyor. Bu tip böyle ufak tefek akıllılıkları yapabiliyoruz bu tırnaklar sayesinde. Ve neredeyse düz hale bile getirebiliyoruz bu tırnakları. Yani şu boruyu yükselttiğimizde, bunu bu açıya getirdiğimizde zemine çok yakın bir hale getirebiliyoruz tripodu. Hemen önceki haline döndüreyim. Çantasının içinden birçok kullanabileceğimiz materyal çıkıyor. Bunların en makul, en güzellerinden biri bana göre bu 3/4, yani kalın olan tripod yuvasını 1/4'e inceye çevirecek bir çevirici de çıkıyor. Şu an bunun üzerinde hiç buna ihtiyaç duymadım, hiç kullanmadım ama demişler ki eğer kullanmak istersen kardeşim bir tane de hediyemiz var bunun içinde. İşte kapakların yedekleri ya da ekstra kullanacağımız kapaklar vesaireler, onlar çantanın içinden geliyor. Evet, bahsettiğim bu aşağıya ağırlık eklemek için kullanabileceğimiz kanca, buradaki kancada. Şurada da bir tane kanca görüyorsunuz. Bu da aynı şekilde buraya ağırlık ekleyip buranın dengesini daha verimli hale getirmemizi sağlayacak bir şey. Bu dönüş hareketi yapabiliyor. Şu vidayı açtığınızda şu dönüşü de yapabilir hale geliyor. Yani pan ve tilt için kullanabileceğimiz güzel bir araç. İçinde tırnaklı bir sistem var. Tıkır tıkır farklı açılarda hareket ediyor. Bir yere sabitlememiz bu şekilde daha kolay, daha pratik hale geliyor. Belirli açıları tutturmamız daha pratik hale geliyor. Genel olarak tripodla ilgili deneyimlerimden bahsetmem gerekirse bu zamana kadar çok fazla ucuz tripod almış, denemiş bir insan olarak söylüyorum. Kesinlikle verdiğim paranın hakkını veren bir tripod oldu. Benim özellikle kullanmak istediğim ya da özellikle alma sebebim olan mantık şu. Masanın üzerine kaldırıp masayı tam böyle paralel bir şekilde video kaydına alabilmekti. Bunu da gayet güzel başarıyor. Hafif bir tripod, dışarıda taşıması kolay. Muadili böyle bu tip atraksiyonları yapabilecek bir tripodla kıyaslandığında alüminyum gövdesi sayesinde çok daha taşınabilir, çok daha rahat. 50 santimlik minimum noktaya gelmesi de güzel bir avantaj. Bir çantanın yanına vesaireye asıldığı zaman çok büyük bir sorun çıkartmamasını sağlıyor bu 50 santimlik durum. Dediğim gibi her şeyle yeterli. Tabii ki çok profesyonel bir tripod değil. Bu fiyat aralığında öyle bir şey almak pek mümkün de <laughs> değil açıkçası. Ama genel olarak bir ortalama kullanıcı, hatta profesyonele yakın bir kullanıcı için bile gayet işlevli, gayet güzel bir tripod olduğu kanaatindeyim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Şimdiden beğendiğiniz, yorum attığınız ve abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.